Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber portaldan atlama oyun oynayacağız. Şimdi ben taktiğimi yapayım. Şöyle, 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 şöyle. Hadi görüşürüz. Lan ben niye atladım buraya? Aa, yes, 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 yes. Yes, go. Hop, ah. Abi niye hep böyle olmuş buralar? Ana. Tamam. Let's go. Lan. Abi internet dondu. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin, sakin, sakin. Her türlü alırım ben. 2 dakika bir internetim dondu. Ne olmuş yani? Bak o da düşmüş zaten. Geçemedi, yes. Şöyle bir tamamla. Hayır hayır, yapma yapma, hayır. Ay tamam, düşürdük. Aa, bu kim? Bir dakika, bir kişi daha var oyunda. Moderatör falan bizi mi izliyor? Tamam. Şimdi şuraları kapatalım. Gel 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 gel. Gel. Gel paşam, gel gel gel. Oh. Oh. Let's go. Evet, son iki tane kaldı. Na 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 na. İn aşağıya. <laughs> Aldık. 2 dakika canını doldurama gelene kadar. Gel, gel paşam, gel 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 gel. Gel. Daha onu bile atamıyor, gel. Öyle yukarı çıktın da ne oldu? Ben de alttan kazar kazar giderim.
Hadi gel atla hadi. Atlasana. Atla. Hayır ya, istediğim şey olmadı. Neyse yaparız. Hep bozdu oraları. Hep bozdu oraları. Bir daha çıkartacak beni oraya kadar.
Yes yes yes.
Bir an ne oldu?
Ben attım skoru.
Hayır, göremedim mi?
Oo, sen çıkana kadar.
Ay, şuradan gidem.
Hadi ya.
Bunu da attım, yes. Let's go.
Bak şimdi nasıl yol yapıyorum.
Bakıyorum bakıyorum bak bak. Bakıyorum bak bak. Bakıyorum. Evet. Çok güzel yol yapıyor arkadaş. Bakıyorum. Yes. Hoppa. Lan ben neden öldüm?
Hoppa.
Cana hiç bakmıyorum var ya. Hop hop. Hadi görüşürüz. Teşekkürler yol yaptığın için.
Ya yanlışlıkla düştüm.
Hop. Haha, ne oldu?
Ben eve gidip.